Geçtiğimiz ay Kanada'nın Toronto Pearson International Havaalanı'nda meydana gelen kazada ilk rapor yayınlandı. Bugün sizlere bunları anlatacağım. Ayrıntılı olarak o gün kazadan sonra bir video çekmiştim. İsterseniz onu burada izleyebilirsiniz. Ama ilk ön rapor yayınlandı. Birazdan bunu inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle beraberiz. Bugün sizlere geçtiğimiz ay Kanada'da meydana gelen bir kazanın ayrıntılı olarak hazırlanmış ön raporunu inceleyeceğiz. İlginç bilgiler var burada. O yüzden özellikle de o ilk yaptığım videoyu izlerseniz arkasından burada ortaya çıkan bilgileri de özümsemeniz çok çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet, olayı birazcık daha anlatırsak Amerika'dan, Minneapolis'ten kalkan Delta Airlines adına uçan ama aslında bambaşka bir havayolu olan Delta'nın kendi sahip olduğu bir bölgesel hava yolu olan Endeavor Air'in yapmış olduğu bir kazadan bahsedeceğiz. Minneapolis'ten, ki Delta'nın hub'larından bir tanesidir, merkezlerinden bir tanesidir, Toronto'ya yolcu getirecek. Ondan sonra oradan da Delta'nın ya başka bir hub'ına da gidecek veya Minneapolis'e gidecekti diye tahmin ediyorum. Genellikle bölgesel uçuşlar bu şekilde oluyor. C R J dokuz yüz Amerika'da çok kullanılan bir uçak. Özellikle de Endeavor Air sadece ve sadece C R J uçuruyor. C R J dokuz yüzler yaklaşık olarak yetmiş altı kişiyle koltukla sınırlandırılıyorlar. Bunun bir takım nedenleri var. Bu videonun konusu değil. Ama yetmiş altı kişinin dışında da iki tane kabin görevlisi, iki tane de pilot var. Dolayısıyla bu uçağın içerisinde de o gün seksen kişi varmış. Yani bizim bozuk Türkçe tabiriyle full dolu bir uçakmış. Kanada'da o gün tipik bir Kanada havası var Toronto'da. Rüzgar hamleli. Yani ne demektir bu? Sürekli olarak aynı güçte esmiyor. Zaman zaman gücü azalıyor, zaman zaman gücü artıyor ama ortalama olarak alındığında yine de yoğun bir rüzgar var. Aynı zamanda da pistin tam doğrultusunda değil, birazcık da sağdan geliyor. İşte bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman bunlar birer faktör haline geliyorlar bu kazanın ortaya çıkmasında. Şimdi böyle havalarda uçulur mu diye sorabilirsiniz. Böyle havalarda uçulur. Böyle havalarda uçağın yan rüzgar limitleri zorlanabilir mi diyebilirsiniz. Şimdi burada aslında iki tane şey var. Bir yan rüzgar sınırından, limitinden bahsederken iki değişik bakış açısı vardır. Bunlardan bir tanesi, uçağı imal eden firma der ki kardeşim ben en çok bu kadar yan rüzgarla bu uçağı test ettim. Dolayısıyla benim gösterebildiğim yan rüzgar sınırı da atıyorum otuz knot'tır der. Bir tanesi de der ki bu uçağın otuz knot dışında yan rüzgarla uçurulmasını istemiyorum, bunu kesin bir sınır olarak koyuyorum diyebilir. Şimdi burada olan aslında bunun da havayolu tarafından operasyonel olarak değerlendirilmesi gerekir.
Yani eğer bir sınır varsa, atıyorum otuz knot diyorsa üretici, uçağın üreticisi, havayolu der ki kardeşim ben onu yirmi beşe alayım, birazcık daha güvenli bir ortamda olsun, varsın öyle bir rüzgarlı havada da inemeyebileyim diyebilir. Şimdi bu yan rüzgar olayını bir kenara koyalım. Videolarda da görüldü, binlerce defa yayınlandı. Çok güzel bir video var, kokpitten çekilmiş, başka bir uçağın kokpitinden çekilmiş. O uçağın kokpitinde geliyorsunuz, görüyorsunuz uçak hızlı bir şekilde iniyor. Arkasından da ne yazık ki sağ kanadı pistin kenarındaki kar birikintisine çarpıp ondan sonra o hızla beraber iniş takımı da kopuyor. Bunu görmüştük beraber o ilk anlattığım videoda. Bunun montajında da, bu videonun montajında da bu videoyu yavaş yavaş koyarız size. Onu iyicene görebilmeniz için. İşte raporda anlatılanlar bu bulguyu doğruluyor. Ama bize daha çok fazla veri veriyor. Çünkü raporda uçağın içerisinden elde edilen veriler sayesinde alınan bir takım bilgiler var. Kazanın nasıl olduğuna bakacak olursak. Saat on dört on iki sıfır birde raporda anlatılana göre uçak beş yüz fit yerden yükseklikte ve o sırada uçağın hızı, havadaki hızı yüz elli knot. yüz elli kilometre gibi düşünün siz bunu. Ama yerdeki hızı yüz yirmi bir knot. Şimdi burayı biraz anlatayım size. Şu benim ufak bir şarj için kullandığım kutu. Yanımda uçak <laughs> maketiyle dolaşmadığım için onu şey yapamıyorum. Bir uçak havada uçarken özellikle de iniş ve kalkışlarda rüzgara doğru kalkarız, ineriz biz. Çünkü o zaman yer üzerindeki hızımız daha düşük olur. Daha az mesafe kat ederiz. Bu bizim istediğimiz bir şeydir. İnişlerde de yer üzerindeki iz düşümünüze baktığınız zaman dışarıdan gelen, karşıdan gelen rüzgarla beraber sizin havadaki hızınız yüz elli kilometre diyelim biz ona, yüz elli knot deniz mili hızı olsa bile bu rüzgar sizi birazcık böyle ittiği için sizin gerçekte yerdeki hızınız daha düşüktür. Dolayısıyla dediğim gibi biz iniş ve kalkışlarımızda genellikle bu nedenle, başka nedenleri de var, rüzgara karşı doğru yaparız. Şimdi bu durumlarda hamleli rüzgarlarda bir takım teknikler var. Bunu ben size anlatmıştım ilk videoda. Normalde yaklaşma yapacağınız hızdan daha hızlı uçarsınız. Çünkü ne demiştik hamleli rüzgarlar için? Biraz hızlı eser, biraz az eser, biraz hızlı eser, biraz az eser. Dolayısıyla az estiği anlarda kanatlarınızın üzerinden hala rüzgar geçmesini istiyorsanız normalde yaptığınızdan birazcık daha hızlı uçarsınız ki o zaman sizin kanatlarınızın üzerinde rüzgarın yeterince olmaması, havanın yeterince olmaması türünden bir sorunla karşılaşmayasınız diye. Böyle bir durum olduğunda da uçak çökmeye başlar. Çünkü yeterince hava akımı kanatlarının üzerinden olmadığı için. Birazcık teknik bilgi vereyim size dedim. Burada yüz elli knot'la geliyor, yüz yirmi bir knot'ta yerdeki hızı ve yaklaşma sırasında da motorları yüzde altmış dört derecesinde. Yine teknik olarak anlatmayacağım bu sayıları ama kafanızda bir tutun. Ondan sonra iniş varyosu da, yani inişteki dakika başına alçalma oranı da yedi yüz yirmi. Bu son derece stabil bir yaklaşmadan bahsediyoruz. on dört on iki yirmi altıda bakın on beş saniye sonra uçak yüz yetmiş beş feet'te yerden yükseklik olarak burada yüz kırk dört knot'la gidiyor. Hani demiştim ya rüzgar azalıyor diye. Şimdi havadaki gittiği hızı da yüz kırk dört. Yani hızı düşmüş durumda. Ama yerdeki hızı yüz yirmi bir. Dolayısıyla burada bir havada düşme var ama yerdeki hızı son derece sabit bir şekilde, stabil bir şekilde devam ediyor. Ve burada da iniş varyosu, yani iniş oranı altı yüz yetmiş iki. Yani giderek böyle hani inersiniz ya uçakta, tam pistin önüne geldiğiniz zaman tam ineceğiniz sırada, teker koyacağınız sırada böyle bir bekleme gibi bir olay olur. Amaçlanan da o zaten. Daha sonra on dört on iki otuzda bu sefer uçak yüz elli üç feet'te. Burada yüz elli dört knot'la devam ediyor. Rüzgar birazcık daha artmış ve yer hızı da e, burada bahsedilmemiş. Herhalde değişik olsaydı söylerlerdi diye düşünüyorum. Ama yerden yüz elli üç feet'te, şimdi o göstergedeki hız arttığı için burada first officer, uçan pilot gaz kollarını geri çekmeye başlıyor. Ama bakın yüz elli üç feet'te. Daha sonra üç nokta altı saniye önce, tekerleri koymadan üç nokta altı saniye önce uçak elli feet'te ki aslında bu yaklaşık bu civarlarda siz gaz kollarını çekmeye başlarsanız yüz elli üç feet'te değil. Hızı uçağın yüz kırk beş knot, yerdeki hızı yüz on iki knot. Bakın bir on knot yaklaşık düşme var. yüz kırk beş knot'a havadaki hızı, yerdeki hızı yüz on iki knot'a düşüyor. Yani yavaş yavaş uçak tutunamamaya başlıyor. İşte bu noktada da uçaktaki bir sistem sink rate diye size uyarıda bulunuyor. Yani çok fazla çöküyorsun diyor. Bakın yedi yüzlerle başladığımız çökme hızı bir anda o sırada bin yüz on dört düzeyine çıkıyor. Ki şöyle bir şey vardır. Biz stabil yaklaşma platformlarında her zaman istediğimiz şey, hızımız ne olursa olsun eğer çok hızlı yaklaşmıyorsak bin feet per minute, yani dakikada bin feet'ten daha hızlı bir şekilde çöken bir uçakta mutlaka ve mutlaka, özellikle de son yaklaşmada sayıysanız mutlaka ve mutlaka eğer acil durum yoksa tabii pas geçmeniz gerekir. Burada da sink rate'i aldıktan sonra ya düzelteceksiniz ya da pas geçeceksiniz. Tabii burada başka şeyler de söz konusu. Bunun ne kadar kötü olduğunu da biz şu an göremiyoruz. Bunun simülasyonu yapılacak daha sonra Transport Safety Board tarafından Kanada'da. Burada da göreceğiz uçağın nasıl bir çökmeye başladığını. İşte bu noktada go around yapması, pas geçmesi gerekiyor pilotun ama pas geçmiyor.
İşte bu sırada da durumu kurtarmaya çalışıyor. Tam bir saniye sonra, bunlar artık saniyelik olaylar. Ben böyle anlatıyorum uzun uzun ama böyle saniyesinde gelişiyor. iki nokta altı saniye kala tekerleri koymaya kala bu sırada ikinci bir sink rate uyarısı alıyor ve arkasından da buradaki havadaki hızı yüz otuz altı knot'a düşüyor ve yüz on bir knot'ta yerdeki hızına düşüyor. Şimdi burada önemli bir şey var. Burada önemli olan aslında yüz elli üç fite geldiklerinde, yani pistte hala birazcık daha zaman varken eyvah ben biraz hızlı gidiyorum diye düşündüğü için pilot gazları geri çektiği için yaklaştıkça piste bayağı bir enerjisini kaybediyor. Jet uçaklarını uçururken özellikle de inişlerde en önemli şeylerden bir tanesi de o enerjinin yönetimidir. O yüzden o enerjiyi kaybetmemeniz lazım. Özellikle de böyle uçaklarda hem kuyruk vurmayı engellemek için hem de kanatları yere yakın uçak bunlar. O yüzden de bu uçaklarda da herhangi bir kanat vurmasını engellemek için hızınızı ve gücünüzü erken bir şekilde çekmemeniz lazım. Diğer uçaklarda da keza bu aynı şekilde ama özellikle bu şekilde yere yakın olan uçaklarda, ya motorları yere yakın uçaklarda ya da kanatları yere yakın olan uçaklarda buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Burada yapılan en büyük hata yüz elli üç feet'e gelindiğinde eyvah ben hızlı gidiyorum galiba içgüdüsüyle motordaki gaz kollarının geriye çekiliyor olması. Ve ondan sonra bir saniye kala, bir saniyeden daha az bir zaman kala uçak yüz otuz dört knot'la gidiyor ve o sıradaki hızı, yer hızı yüz on bir knot. Birazcık bayağı yavaş olabiliyor. Yalnız burada yapılan bir şey var. Yandan rüzgar dağılıyor ya bu uçak. O yüzden herhalde pist doğrultusunu da yakalamak için First Officer burada uçağın dümenini sağa doğru kırıyor ve uçak yana yedi derece kadar yatılıyor. Şimdi ben C R J'leri kullandım ama iki yüz modelini kullandım. Tam olarak hatırlamıyorum ama yedi derecede galiba kanat vurmanız mümkündü. O yüzden beş dereceyle sınırlandırılma gibilerinden bir şeyleri vardı diye hatırlıyorum. Eğer aranızda C R J'leri hala kullanan arkadaş varsa veya bilgili olan varsa lütfen bu konuda yorum yapsın aşağıda. Çünkü bilgilerim taze değil. Uzun zaman oldu onları uçurmayalı. İşte bu noktada teker koyduktan sonra teker koyduğu anda bin yüz feet per minute bir vario ile bayağı hızlı bir şekilde uçak çöküyor. Çünkü artık enerjisini kaybetmiş durumda. O sırada da rüzgarda oluşan herhangi bir azalma nedeniyle uçak bir anda çökmeye başlıyor ve arkasından hem sağ kanat ucunu vuruyor hem de indikten sonra burada bir iniş takımlarını şöyle düşündüğünüz zaman açıldığını şöyle düşünelim. Şu lastik, bu iniş takımının açılmasının strut denilen bölümü, şurada gövdeye bağlayan bir metal cisim vardır. O iniş takımının stabil olmasını sağlar. İşte bu iniş takımındaki stabil olmasını sağlayan o metal cisim de kopuyor. Gerçekten çat diye çatlar gibi kopuyor. Burada raporda anlatılan şey aslında bu maddenin en fazla yedi yüz elli feet per minute, yani dakikada yedi yüz elli feetlik bir güce dayanabilmek üzere tasarlandığı anlatılmış burada. Bu bana bayağı zayıf geldi. Gerçekten de çok zayıf geldi. Çünkü bu uçaklarla belki daha fazla bile iniş yapılabilir demektir. Ama demek ki bu uçakların tasarımında böyle bir şey var. Bunun etkisi var. Aynı zamanda uçağın yana doğru yatırılmış olmasından ötürü bu metal cismin hem dikeyleme, iniş varyosundan ötürü, inişteki hızından ötürü hem dikey boyutta hem de yana yatırıldığı için bir de yan olarak bir yük bindirilmesi söz konusu ve bunun sonucunda da kopuyor. Bu koptuktan sonra kanat da kopuyor. Kanat koptuktan sonra işte yangın çıkıyor vesaire vesaire. Şimdi burada ilginç olan bir takım şeyler de var, veriler de var. Onlara da değineceğim. Hava şartlarını konuşmuşlar. Hava şartları bildiğimiz gibi, yani ilk başta anlattığımız gibi. Onun dışında uçağın modelinden bahsetmişler. iki bin sekiz yılında, Eylül iki bin sekiz yılında ilk uçuşunu yapmış uçak. Şu ana kadar otuz beş bin üç yüz otuz beş uçuş saatine sahip. Belki de o kadar da iniş kalkışı var. Bunlara cycle deniyor. Cycle'dan bahsetmemişler. Kaç iniş kalkış olduğu da önemli. Çünkü bu bölgesel uçaklar genellikle bir saat, bir saatin birazcık üzerinde uçuş yapan uçaklarda oldukları için bir gün içerisinde on defa, on iki defa, on dört defa bile iniş kalkış yapabiliyorlar. Dolayısıyla o iniş kalkış da o iniş takımlarına gelen yük belki de çok büyük bir anlamda bir metal yorgunluğuna yol açabilen bir yük. Dediğim gibi bu kadar sıklıkla iniş kalkış yapılan bir uçakta sadece ve sadece yedi yüz elli feet per minute'lik bir güce dayanacak bir iniş takımları tasarlanması da birazcık bana abes geldi ama onu ileride bakalım ne diyecek Transport Canada. Yapılan incelemelerde ortaya ne çıkacak onu hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi bu havayolu büyük bir havayolu aslında. yüz otuz dokuz tane C R J'si var. Zamanında iki yüzleri de uçurdular bunlar. C R J şu an dokuz yüzleri kullanıyorlar. Yoğun bir şekilde günde yaklaşık yedi yüz uçuş yapan bir havayolu, büyük bir havayolu sayılır bölgesel açıdan. Amerika'da zaten büyük bölgesel havayolları arasında gelen işte Pinnacle var, SkyWest var. Bir de zamanında benim çalışmış olduğum Republic Airlines var. Burada iki tane ilginç olay önümüze geliyor. Bunlardan bir tanesi tahliye. Tahliyede bazı yolcular tek tük de olsa bagajlarını almaya çalışıyorlar ama uçak zaten ters döndüğü için bagajlar da ortaya dağılmış durumda. Yolcular böyle sanki yarasa gibi tepeden asılı kalıyorlar. Emniyet kemerlerini Allah'tan bağlamışlar. O yüzden emniyet kemerlerinizi bağlamayı unutmayın. Tahliye sırasında önce ön taraftaki, zaten videolarda da göreceksiniz yayınlanan videolarda, ön taraftaki çıkış kapılarından bir tanesini kullanıyorlar. Burada kokpit kapısı tam böyle ortada durur. Hemen önünde de uçuş kabin ekiplerinden bir tanesinin jump seat'i vardır. O böyle bildiğiniz büyük yedi yüz otuz yedi, üç yüz yirmi gibi uçaklardaki gibi kenarda değildir. Gelir tam böyle kokpitin kapısının önünde oturur orada. Orada Videolarda gördüğünüz tahliyeye yardımcı olan kabin ekibi kadının da aslında oturduğu koltuk orası, İnsanları oradan dışarıya çıkartıyor. Ama orada oturduğu için de uçakta da biraz yamulma olduğu için de kokpit kapısında da yamulma olduğu için de C R J'lerin kokpit camları açılmaz. Tepede hatch vardır. O kapağı açarsınız. Oradan tahliye olursunuz. Pilotlar oradan çıkıyorlar. Hatta çıkmakta biraz da zorluk çekiyorlar. Uçağın içerisinden daha önceden çıkmış olan insanların yardımıyla çıkıyorlar. Bu ilginç bir konu bence. Onun dışında daha da ilginç olanı bence burada pilotların uçuş saati ve uçuş deneyimleri. First Officer'dan başlayalım. First Officer yeni girmiş işe. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında işe başlamış. Yeni sayılır. Yani bir yılı daha yeni doldurmuş. bin dört yüz yirmi iki saati var toplam saati ve bunun dört yüz on sekiz saati de C R J'lerde, yani bu uçakta. Şimdi diyeceksiniz ki bir kere her şeyden evvel bin beş yüz saat sınırı vardı, o ne oldu diyeceksiniz. Eğer siz F A A tarafından onaylanmış bir eğitim programından geliyorsanız veya bir üniversite programından geliyorsanız sizin Restricted A T P denilen bir lisansla uçmanız, aynı bizdeki Frozen A T P gibi bir lisansla uçmanız mümkün. O zaman sekiz yüz saate kadar yanılmıyorsam düşüyor bu sınır. Dolayısıyla o sekiz yüz saatle birlikte hava yollarında uçmaya başlamanız mümkün. Yanılmıyorsam bu arkadaşımız bin saat gibi bir zamanda gelmiş. Büyük bir olasılıkla bir üniversitenin programından gelmiş. dört yıllık bir programdan gelmiş olabilir. Dolayısıyla bin beş yüz saat kuralı bu insanlar için geçerli değil. bin saatle gelmiş, dört yüz on sekiz saati uçakta var. Yani bir yıl boyunca yaklaşık üç ay, dört ay veya beş ay boyunca eğitim alıyorsunuz. Eğitimin ne kadar yoğun olduğuna bakar tabii bu. O eğitimi aldıktan sonra da geriye kalan zamanlarda dört yüz saat uçmuş ki bizim Türkiye standartlarına göre bayağı az bir saat. Bir yıl içerisinde uçulması açısından altı ay için bile bayağı yoğun sayılabilecek bir saat. Tabii insanlar zaten bölgesel hava yollarına girdikleri zaman saat yapmak amacıyla, havayolu deneyimi kazanmak amacıyla buralara giriyorlar. Dolayısıyla yine de Amerika için bayağı iyi sayılabilecek bir saat. Ben mesela geçen yıl dört yüz on sekiz saat uçmadım. Onun dışında asıl ilginç olanı bence kaptan. Kaptan ta iki bin yedi yılında girmiş Endeavor Air'e. Kaptanla ilgili bir takım spekülasyonlar yapılıyordu. Bunların doğru olmadığını daha sonra Delta geldi açıkladı. İşte bu kaptan eğitimdeymiş Delta'da, ondan sonra yapamayınca sen git geri dön demişler filan türünden böyle bir şey olmadığını açıkladılar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama kaptanın saati burada ilginç bir saat. üç bin beş yüz yetmiş saati var. iki bin yedi yılından bu yana hava yollarında uçan bir insan için oldukça düşük bir saat. iki bin yedi yılı aslında, şunu da söyleyeyim, o bin beş yüz saat kuralının olmadığı zamanlardan bahsediyoruz. Ben iki bin sekiz yılında girdiğimde benim de bin beş yüz bin altı yüz saatim vardı ama benimle beraber işe giren, havayolunda işe giren arkadaşlar arasında iki yüz saatlik, iki yüz elli saatlik insanlar da vardı. Diyelim ki öyle bir saatte işe girdi. Öyle bir iki yüz üç yüz saatle işe girdi. iki bin yediden bu yana ne oldu ne bitti de bu kadar az uçuş saati elde etti. Biliyoruz ki kaptan aslında eğitim departmanında da çalışmış. Genellikle eğitim departmanında çalışan insanlar uçuş saati doldurma açısından çok fazla uçuş saatine sahip değiller. Dolayısıyla belki de böyle bir şey oldu. Belki ne bileyim arada bir yıllar boyunca bir sağlık sorunu oldu, o yüzden uçamadı. Bu tür şeyler olabilir. Bunlar bahsedilmemiş raporda ama ilk bakışta üç bin yedi yüz elli saat bence iki bin yedide işe girmiş bir pilot için oldukça düşük bir saat. Ama benim bildiğim kadarıyla da kaptan aynı zamanda bir öğretmen kaptan da olabilir burada. Yeni bir F O ile uçtuğu için. Bunun ayrıntılarını daha sonra öğrenmek lazım. Ee, belki de Transport Kanada ile yazışıp bunları belki de öğrenmek mümkün olabilir veya işte Endeavor Air ile konuşup bunları öğrenebilirsem eğer sizler için öğreneceğim. Bunlar ilginç konular. Şimdi bundan sonra ne olacak? Çok yoğun bir araştırma sürecine girilecek. Ee, bu pilotlar işlerini kaybedecekler mi? Şu an için kaybetmiyorlar. Çünkü arkalarında güçlü sendikalar var. Bunlar hani hata yaptı, boş ver, önemli değil, insan canı önemli değil şeklinde değil. Biz bu dediğim gibi adil kültür dolayısıyla insanlara ceza vermek için değil, bu hataları nasıl bir daha yapmayabiliriz diye öğrenmeye çalışıyoruz. Peki bundan sonra ne olacak diye soracak olursanız tabii ki kaza araştırmasını şu an için T S B, Transportation Safety Board yürütüyor Kanada'da. Kanada devletinin N T S B'si diyelim. Onun dışında Transport Kanada, yani Kanada'nın Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü diyelim. Onun dışında Nav Canada işin içinde, bu navigasyon işleriyle, hava havaalanlarının işletilmesiyle ilgili kurum. O da işin içerisinde. Tabii ki Amerika'dan N T S B geliyor. Havayolu Amerikalı olduğu için F A A geliyor. Lisanslandırmayı onlar göz önünde bulundurduğu için. Delta Hava Yolları Endeavor Air'in sahibi olduğu için hem Endeavor hem de Delta'dan insanlar gelecekler. G E Aerospace'ten e, insanlar gelecekler. Çünkü motorların üreticisi o. Airline Pilots Association'dan insanlar gelecekler. Tabii ki bunlar ALPA üyesi pilotlar oldukları için. Collins Aerospace'ten insanlar gelecekler. Uçağın elektronik aksamını onlar Rockwell Collins ürettiği için ve onun dışında da Association of Flight Attendants C W A gelecek. O da tabii ki kabine görevlilerinin olduğu bir meslek kuruluşu olduğu için. Bütün bu insanlar beraber çalışıp sonunda bir kaza raporunun, son raporunun halini getirecekler. O zaman da ayrıntılı olarak neler olup neler bittiğini öğreneceğiz. Bu dediğim gibi kaza hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız benim bir önce yapmış olduğum kazadan sonraki yapmış olduğum videoya burada yukarıda tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bambaşka Kaptan Baha yayınlarında görüşmek dileğiyle mutlu kalın, havacılıkla kalın ve her şeyden önemlisi bu kanalda kalın. Hoşça kalın.